Hello! Yeni bir günden, yeni bir vlogdan selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Beni netler misin? Kamera yüzümü görmeye görmeye unuttu. Bana çok kızdınız, haklısınız ama birazcık ara vermeye benim de ihtiyacım vardı. Ama bu vlog bence hepinizi sevindirecek çünkü şu anda Paris'teyim. Yeni geldim. Yani bir saat falan oldu. İndim, pasaport kontrolünden geçtim olaylı bir şekilde. Şimdi şehir merkezine gideceğim. Havaalanından yeni çıkıyorum. Bir yarım saatte telefonumu şarj ettim. Üstüme başıma çeki düzen verdi. Artık Paris günlerine, Paris gezimize başlayabiliriz. Şehir merkezine nasıl gideceğimi çözmeye çalışıyorum. Ee, bir sürü seçenek var. Biraz karışık Paris'in toplu taşıma ağları. Yani videodan izlediğim kadarıyla bir tane bilet varmış. Her şeye dahil ama biraz tuzlu. Fakat çok toplu taşıma kullanacağımızı düşündüğüm için onu alacağım. Ben nereye gidiyorum acaba? Yanlış bir yere gidiyorum. Kesin birilerine sormam lazım. Neyse şurada bir durayım, size anlatayım olayı. Tramvayla gidebiliriz ya da otobüsle ama sonra mutlaka metroya aktarma yapmamız lazım. Ben ilk önce Eyfel Kulesi'ne gidiyorum. Çünkü orada Elif'le buluşacağız. Elif Hollanda'ya taşındı. O da oradan gelecek. Zaten yakın olduğu için otobüste geliyor. Sonra ay, Paris'ten çok korkuyorum arkadaşlar. Hiç güvenli bir yer değilmiş. İner inmez başıma gelen şey beni iyice korkuttu. Pasaport kontrolünden geçerken kadın bana seyahat sigortasını sordu. Ama ben onu zaten vizeye başvururken konsolosluğa gönderdim ve kopyasını almamıştım. Otel rezervasyonum da yoktu. Bir tane polis geldi, aldı götürdü. Hemen Elif'e yazdım. Elif beni almıyorlar <laughs> ülkeye falan diye. Birkaç defa ne kadar param olduğunu, nerede kalacağımı falan sordular. Gerçekten aşırı korktum. Bir tanesi çok acımasızdı ve doğru düzgün İngilizcesi yok. Fransızca bir şeyler söylüyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum falan. Bayağı komikti. Şu an gelen geçen bana bakıyor ama ülke değiştirdiğim için o kadar rahatım ki bu da vloglara dönmem için bir şey olacak. Alıştırma. Kibar bir beyefendi geldi. Sanıyorum ki o da polisti. O da yine aynı soruları sordu. Sakin sakin cevap verdim. Tamam dedi, sıkıntı yok, geçebilirsin dedi ve geçtim. Yani böyle sorunlar da yaşanabiliyormuş. Bunu da unutmayın. Neyse şimdi bir kapatıyorum çünkü nasıl gideceğimi, o bileti nereden alacağımı falan öğreneceğim. Ondan sonra size dönüş yaparım. Bakın kim var. Elif'le buluştuk. Şu an bir sandviç yiyoruz. Sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Yani hava gerçekten aşırı soğuk.
Soğuk, kıpkırmızı oldu suratlarım.
Ama şey gibi böyle Ankara ayazı gibi.
Evet, o kesen kar soğuğu, kar soğuğu gibi.
Hı hı. Ya daha soğuk değil. Ben çok korkmuştum daha soğuk olacak diye.
Daha soğuk da olabilir.
<laughs> Hava açık bu arada. Bundan soğuk olmaz bence.
Bakalım, umarım.
Koş videosunu çek şu köşeden.
Daha, daha şimdi başladı.
Tamamdır. Her saat başında ışık şovu oluyor beş dakikalık. Şimdi başladı. Çok güzel şu an. Bakın neyin önündeyiz. En son size ne anlattım? Şöyle oldu. Benim internetim yok ama Elif'in interneti var. En son nasıl buraya geleceğimi bulmaya çalışıyordum. Durakta bir tane kıza sordum. Bana çok yardımcı oldu. Sirin. Belki izler videoyu çünkü takipleştik. Çok tatlı bir kızdı. Birlikte bileti aldık. Aktarma yaparken o da benimle aynı metroya binecekmiş falan. Elif'le zor bela bir buluştuk. Bunun önünde fotoğraf çekinelim dedik. Biraz da yürüyüş yapıyoruz. Bir şeyler yemeye gideriz. Hava gerçekten aşırı soğuk. Ellerime bakın. <laughs> Şuna bak bir de.
Benim burnum.
Aa, yüzüm çok üşümemiş benim. Yanaklarımı al al. Dior allık sürmüş gibiyiz şu anda.
Benim burnum çok fena.
<laughs>
<laughs> Ben burnuma sürüyorum.
Öyle işte fotoğraf çekiniyoruz. Ondan sonra eve geçince size dönerim. Saçım da çok garip. Şu kurdeleme bakın. <laughs> Tuhafiyeci'den buraya özel aldım arkadaşlar. <laughs> üç lira. Eve geçince görüşürüz. Bitik bir şekildeyim. Bedenen çok yorgun hissetmiyorum Elif ama gözlerim aşırı yanıyor. Özellikle uçaktayken o kadar acıdı ki gözlerim. Ve dışarısı deli gibi soğuktu. Gerçekten çok soğuk bir güne denk gelmişiz. Yarın o kadar soğuk olmayacakmış. Soğuk da çarptı bence bizi. Duşumu aldım, bakımlarımı yaptım. O yüzden parlıyorum şu anda. Pijamalarımızı giydik. Yatışa geçiyoruz. Annemlere şimdi bir iki foto gönderirim baksınlar diye. Sonra yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sabah erken saatte çıkıyoruz. Çünkü Louvre Müzesi'ne bilet almıştık saat ona. Ona gideceğiz. Aleyna da katılacak bize. O da Paris'te aslında. Aleyna'nın birkaç gün önceydi bileti. iki üç gündür burada. Heyecanlıyım. Gündüz vakti göreceğim için gün ışığında nasıl görünecek daha merak ediyorum. İyi geceler Elif'ciğim. Çekeyim mi seni? Fotoğraflara bakıyor.
Çok güzel.
Bekle. Ay harbi çok güzel görünüyor.
Aşırı güzeldi.
Maşallah bize. Maşallah deyin kız. İyi geceler. Paris ikinci gününden selamlar. Umarım kamerayla çekmek yasak değildir. Aleyna dur, şurada görevli var, yasaksa şu videoya bir giriş yapayım. <laughs> Sabah uyandık. Louvre Müzesi'ne geldik. Aleyna yanımda. Ee, <laughs> Elif yanımda. Üçümüz birlikteyiz. Bir araya gelin sanki böyle İstanbul'daymış gibi hissediyorum. Elif de önceden İstanbul'da yaşadığı için. Mona Lisa tablosunun önündeydik az önce. Görselini bırakayım size çektiğim. Video çekmeyi akıl edemedim. <laughs> Vlog çekmeyi unutmuşum birkaç haftadır çekmedim. Louvre Müzesi'ni gezeceğiz bugün. Ondan sonra opera binasına falan çıkacağız. Bir kahve içeriz. Biz hiç kahve içmedik bugün. Bir şeyler atıştırdık ama.
Hangisi Hazreti İsa?
Kız İsa var en ortadaki işte.
Ha evet, ortadaki.
Öyle şimdi bugün de burada çok vakit harcarız. Çok büyük bir müze. Biz girer girmez ilk önce Mona Lisa'nın önüne gittik. Hem onu görmek için hem de fotoğraf çekinmek için. Şimdi bütün müzeyi baştan gezeceğiz. Geri döneceğiz başlangıçta. Bunu İpek bize tüyo olarak verdi. Ara ara zaten yine açarım. Şimdi birazcık müzeyi gezelim. Aa, Elif bak bez çanta arıyordun. Çok güzelmiş. Hediyelik eşyaları geziyoruz. Hala burada bir sürü tablolar var. Louvre inanılmaz büyükmüş dostlar. Yani bitiremeyeceğiz muhtemelen. Saçım bozulmuş. Saat söylüyorum, hazır mıyız? on iki yirmi.
Şurada hava muazzam.
İki buçuk saat olmuş ve biz daha buradayız. Ve sadece bir katı bitirdik.
Bir, bir katı bile bitiremedik.
Bu da bitmedi. Hadi biraz acele edelim, çabuk gezin.
<laughs> Öyle heykellerin olduğu bir alana geldik. Arkadaşlar Louvre'u gez gez bitiremiyoruz. Saat ikiye kadar sınır koymuştuk. En azından birinci katı bitirdik. En önemli eserlerin, tabloların olduğu kattı. En azından ora bitti. Şimdi biraz daha heykellerin olduğu kata inelim. Onları görelim dedik. Minik bir bahçe gibi bir yer yapmışlar. Yani avluyu böyle değerlendirmişler. Güzel görünüyor. Hatta şurada çizim yapanlar var. Çok kalabalık mesela yukarılar ama şu an sakin gibi burası.
Aynen şu an iyi gibi.
İlk birinci kat çok kalabalıktı. Bir de birinci katta gezmediğimiz kısımlar vardı, hızlı hızlı geçtiğimiz. Yani birinci katı da tam gezmedik. <laughs> Aleyna. Aleyna ilk defa çıkıyorsun.
Evet. Ha, burada mı?
Çektin mi?
Buradayken mi?
Bunda, bunda ilk defa. Bugün hiç çekmedim. Sevdin mi Louvre'u?
Evet sevdim ve yetmiyor.
Louvre. Yetmiyor gerçekten.
Tekrar gelmek lazım.
Saat iki oldu, daha Paris sokaklarına çıkmadık ve acıktık ya.
Ya yoruldum artık.
Çıkacağız şimdi yavaştan. Yapacak bir şey yok. Hadi kızlar. Oyalanmayalım. Kızlarla soğan çorbası içmeye geldik. Elif resmini çekiyor. Böyle tatlı bir kafe. İsmi Richelieu. Richelieu. Şeyden bulduk. TripAdvisor'da yazdık. Burayı söylüyordu. Biz de direkt geldik ve gayet de lezzetli görünüyor. Tadı da güzel bu arada. Burada şu an çok güzel bir ortam var. Özellikle aşağıda sokaklar cıvıl cıvıl. Daha doğrusu ışıl ışıl. Şurada bir tane yılbaşı ağacı kurmuşlar ve etrafını çok güzel ışıklandırmışlar. Karşıda Eyfel var. Bu çıktığımız bir A V M. Biz aslında opera binasına gelmiştik ama kapanmış. Hemen karşısında bu meşhur A V M'yi gördük. Terası çok güzel buranın. Özellikle hava daha güzel olduğu zamanlarda gün batımını izlemek için güzel bir merkez. Çünkü tam böyle Eyfel'in arkasından batıyor galiba anladığım kadarıyla. Ama bugün hava bayağı kapalı. Çok güneş yüzü görmedik. O yüzden gün batımını izleyemiyoruz tabii ki. Yine de çok güzel görünüyor. Kapalı havada gelecekseniz bence Eyfel'in ışıkları yandığı zaman gelin, daha güzel olur. Biraz burada fotoğraf çekiniriz. Sonra ne yapacağız ben de bilmiyorum. Çok güzel geçti bugün. Dünkü kadar soğuk da değildi. O yüzden mutluyum. Biz burada tatlı yedik. Çok güzeldi. Kahve içtik. Kendimize geldik. Hesabı ödedik. Şimdi kalkıyoruz. Biraz yorulmuşuz. Bir kahve içelim, oturalım, dinlenelim istedik. Aslında saat sekiz ama biz henüz yemeğimizi yemedik. Yemek yemeye gidiyoruz. Hala Türkiye saatinde gibiyim. Orada şu an saat on. Yemek yemem gerekiyormuş gibi, bir yememe gerek yokmuş gibi <laughs> geliyor ama bir şeyler atıştıracağım yine de. Şimdi bir Eyfel'in önüne doğru gideceğiz. Oradan da gideceğimiz kafe zaten Eyfel'in öbür tarafında. Eyfel de şurada zaten. Hadi bakalım o tarafa doğru gideceğiz.
Müze de içebiliriz.
Ya ben Alabilirim yani, benim için sıkıntı yok. Aleyna, şarap e, beyaz, kırmızı fark eder mi roze ya da? O zaman senin sevdiğin ya da tercih ettiğin yemek yiyoruz. Ece, rahatsız olur musun videodan? Ece var yanımızda. Fransa'da yaşıyor. Bir İtalyan restoranına geldik. Makarna söyledik hepimiz. Bir şeyler içiyoruz. Kızlar selam verin bakalım. Ben.
Bonsoir. <laughs> Bonsoir.
Ne demek?
İyi akşamlar.
Ay, akşam.
<laughs> Ne demek?
<laughs> Ben. Bonne nuit değil. Ha, o iyi geceler.
Bonne iyi geceler evet.
Tamam. Bildiğim iki tane kelime var.
Onları da unuttum.
Onları da unuttum gerçekten.
<laughs> Evet, ne demekti?
Ben oui.
Oui. Oui. Oui. Si diyesim geliyor. <laughs> Söyleniyor aslında Fransızca ama daha çok si demek e, evetin, mesela şöyle diyelim.
<laughs> Bir ay önce İtalya'ya gitmişimdir. Makarnalar gerçekten efsane. Çok tatlı bir restoran burası. Böyle tatlı güzel bir Paris akşamı oluyor.
E, sanki sen e, makarna seviyor musun? Mesela. E, oui değil şeklinde oluyor.
Elif bana zorla çektiriyor da video çekmeyi. <laughs> Evet.
Unutuyor arkadaşlar.
Alışacağım geri.
Aa bak, Kızılcık Şerbeti çok seviyorum ben bu diziyi izledim.
Kızılcık şerbetini mi?
Aynen. Kadın Hermes çanta falan var. Dizinin yönetmeni arkadaşıymış.
Ay, çok fena uykum geldi. Yorulmuşum. Eve gidiyoruz. Aleyna'yı bırakacağız oteline. Yarın uçağı var.
Sonunda İstanbul.
Adaya veda ediyor. <laughs> İstanbul'u özlemiş, öyle söylüyor. Sanırsın bir aydır burada kalıyor ama.
Ben de on beşinde İstanbul'a gidiyorum.
Aa, eve geçiyoruz.
Babaannem.
<laughs> İyi geceler. Bonne nuit.
Bonne nuit mi? Ne demekti? Ha, iyi akşamlar demek.
Fransızca iyi geceler.
İyi geceler demek.
İyi geceler. Duşumuzu aldık, uyuyacağız. Bonne nuit. <laughs> Yarın görüşürüz. Tamara saçlarını kurutuyor.
Dyson test ediyorum.
Hello, günaydın. Paris'teki üçüncü günümüz ama ikinci tam günümüzden günaydınlar. Bugün hava çok güzel. Kapalı durduğuna bakmayın. Çok soğuk değil. Dün ben çok üşüyeceğim diye korkumdan içime iki kat kilotlu çorap giydim ama böyle şey ince olanlardan. Krem rengi olan, niye bu ayrıntıyı veriyorsam. <laughs> Bir tane krem rengi, bir tane siyah. Bir tanesi korseliydi ve benim canıma okudu. Çok fazla yemek yedik dün. O kadar canımı acıttı ki. Paris şu konuda sıkıntılı. Kolay, rahat bir şekilde telefonunuzu çıkartıp kullanamıyorsunuz. Şu an sokak sakin diye kullanıyorum. Gerçekten çok tehlikeli bir yermiş. Ve buraya gelirken beni o kadar çok kişi uyardı ki, Elif de aynı şekilde. Yeni tanıştığımız insanlar, görüştüğümüz insanlar, herkes sürekli işte dikkatli olun, çantanıza sahip çıkın, her şey olabilir <laughs> falan diyerek biraz uyarıyorlar. Yani nerede ne olacağı belli olmuyormuş. Paris'e gelmek isteyenlere böyle minik bir uyarı olsun. Dün Louvre'la ilgili çok fazla bilgi veremedim. Size birazcık açıklama yapayım. Bu vlogları sadece beni takip eden değil, gerçekten Paris'i gezmeye, görmeye gelenler de izliyor. Biz biletimizi bir hafta önce falan aldık internetten. Louvre'un kendi sitesi var. Oradan alabilirsiniz. Gelip buradan da alınabiliyor. Tercih etmemeniz gereken bir yöntem. Çünkü çok fazla sıra oluyor. Özellikle havaların daha güzel olduğu, Paris'in daha kalabalık olduğu sezonda gelecekseniz bilet kalmayabiliyormuş. Bence erken saatlere alın çünkü biz dün gez gez bitiremedik. Onun dışında şey çok hoşuma gitti benim.
İçeri girdiğimizde vestiyer olması ve de ücretsiz. Gittik, bütün eşyalarımızı oraya yerleştirdik. Kendiniz şifre belirleyip oraya kapatıyorsunuz. Rahat bir şekilde gezebiliyorsunuz müzeyi. Müzenin içinde böyle restoran tarzı, kafe tarzı yerler var ama inanılmaz karışık. O yüzden bence gitmeden önce mutlaka ufak bir araştırma yapın. Sanırım dört kattan oluşuyor müze. En güzel, en önemli eserlerin bulunduğu ya da en çok sizin dikkatinizi çekecek yer birinci kat, tabloların, Mona Lisa'nın olduğu yerler falan. Heykeller var. Orası da bence yine dikkat çekiciydi. Zaten broşürde ayrıntılı olarak gösteriyor. Ay kırmızı yandı, biz kırmızıda karşıya geçiyoruz. Başka Louvre'la ilgili sence söylemem gereken bir şey var mı?
Bir şey var. Louvre'un birkaç tane girişi var.
Şu tarafıma geçsene.
Dışarıdan girmek istediğinizde dışarısı çok kalabalık oluyor.
Evet.
Eğer kötü bir havada geliyorsanız bizim gibi <laughs> yağmura yakalanma durumumuz oluyor.
<laughs>
Biraz yağmurda beklemek zorunda kaldık. İçeride A V M tarzı, A V M'nin içerisinden girilen bir giriş daha bulunuyor ve daha az kalabalık.
Evet.
Girişi kontrol ederek hangi girişten gireceğinize karar vererek de gelebilirsiniz.
Gittiğimizde yine kalabalık değildi bence Elif. Hemen girdik çünkü.
Ve biletli sırasıydı o.
Ya tabii ki ama yine de biletli sıra da çok kalabalık oluyormuş bazen. Baktınız ki biletiniz var ama yine de çok fazla sıra var. O zaman işte Elif'in bahsettiği o kapıyı bulabilirsiniz.
Başka bir şey yok galiba açmamak gereken.
Yani evet, eklememiz gereken ekstra bir şey yok. Ha, şey söyleyebiliriz. Baştaki göreceğimiz şeyleri çok hızlı geçtik. Mona Lisa'ya gittik ilk önce onu görebilmek için. Çünkü sonra çok kalabalık oluyormuş etrafı. Ama öyle yapınca da gerisindeki eserleri çok fazla göremedik. Çünkü oraya dönüş yolunu bulamadık. O kadar karışık ki işte dediğim gibi birazcık planlamak da <laughs> gerekiyor.
Geçtiğiniz yollarda geri döndürmüyorlar aslında.
Evet evet.
Baştan tur atıp geri başlangıç noktasına geri gelmek gerek.
Evet, umarım faydalı olmuştur merak edenlere minicik kısacık bir bilgi. Tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Yine şehir merkezine gideceğiz. Gezeceğimiz çok fazla yer var. Paris'in meşhur iki tane güzel bahçesi var. Oraya gideceğiz. Notre Dame'a gideceğiz. Christmas Market gezeceğiz. Çok fazla yer göreceğiz. Bakalım, birlikteyiz zaten.
Senin telefon...
<laughs> Louvre'un önündeki kafede oturup bir kahve içelim dedik. Normalde fotoğraf çekinecektik ama biraz yağmur başladı. Benim saçım çok kötü oldu. Ve birazcık sinirlerim bozuldu. Elif de beni sakinleştirmek için tamam dedi, gel kahve içelim biraz rahatla.
Kahve içmeye getirdim.
<laughs> Beni mutlu etmek için. <laughs> Kahvemizi içtik. Birazdan kalkacağız. Çok tatlı bir yer. İsmi Le Café Marly. Zaten hemen önündeki yer. Bence Paris'teki fiyatlar genel olarak aynı. Daha lokal olan yerlerde bir tık daha ucuz olabilir ama fiyat olarak genelde aynı. Daha şık bir restoranda daha pahalı olur diye düşünmeyin bence. Ya da biz çok şık yerlere mi gittik acaba?
Ya, normal aslında sanki değil mi?
Yani bence de bilmiyorum.
Ya bana normal geldi.
İtalya ile kıyaslayayım mesela, daha pahalı. İtalya'da bir euro, iki euro kahve ama burada altı euro, sekiz euro. Kruvasan üç dört euro gibi bir şey galiba. Gerçi patiseriden hiç almadık.
Hiç olmadık. Bir ara bir gidip bakalım ona da fiyatları.
Evet, aynen bugün buraya uğrarız muhtemelen. Sıcak çikolata yine sekiz euro, yedi euro. Yemekler, dün mesela biz makarna yedik. on dokuz yirmi altı euro arasıydı. Pizzalar biraz daha ucuzu da vardı, daha pahalısı da vardı falan. Biraz araştırıp gelin ve Paris gerçekten de pahalı bir şehirmiş.
Kruvasan aldık. Çok lezzetli ama kolesterol seviyem tavan yapacak ben gidene kadar. Donuyorum şu an. Ben o kadar soğuk ki. Soğuk olacağını düşünüyordum ama bu kadar soğuk olacağını düşünmemiştim. Burnum donuyor. Şu anda nereye geldik biliyor musunuz? Fransızca söyleyeceğim. Jardin de Tuileries. Ben kaptım Fransızcayı. İki gündür Fransızca konuşuyorum. Şaka bir yana bu çok meşhur olan bahçeye geldik. Park, bahçe, neyse. Yeşil sandalyelerin olduğu yer. Bu arada insanlar koşuyor. Bakın o meşhur bahçeye geldik. Her yerde böyle yeşil sandalyelerden var. Hava biraz esiyor, o yüzden sesim duyuluyordur umarım ama ileride tekrar göstereyim. Elif. Çok güzel gerçekten. Muhtemelen Emily in Paris'in çekiminin ara ara yapıldığı banklar bu. Oturup böyle yemek yiyip sohbet ettikleri sahnelerin çekildiği. Tabii ağaçlar böyle değil, daha yeşilken. Size dediğim yer tam olarak burası. Hava biraz daha güzel olsaydı otururduk burada, biraz kahvemizi içerdik. Aslında ben öyle bir şey yaparız diye düşünüyordum bugün ama yarın sanırım biraz güneşli. Bugün bayağı yağmurlu ve kapalı ama Elif de dua ediyor arkada. <laughs>
Birazcık soğuk.
Saçımı düzeltmeye çalışıyorum. Şurası çok mu kötü? Christmas market bulduk. Hemen Eyfel'in yanındaydı. Ne ararsanız var. Ay Eyfel değil, pardon. Louvre'un yanındaydı. Yakın zamanda gelecekseniz dönme dolap sezonluk kurulmuş. Her zaman olmuyormuş galiba. Christmas'a özel kurulmuş. Her şey var. Kıyafet, eğlenmek için etkinlikler, aktiviteler, yiyecek şeyler.
Şunları da.
Çok güzeller. Şuna bakın, çok güzel. Şekerlere bakın. Her çeşit jelibon var. Ha, burada lokum var. Bir sürü şey var. Burada çarpışan arabalar var. Burada yine tatlı falan var galiba. Donat vesaire ya da waffle. Notre Dame Katedrali'nin önüne geldik. Güneş çıktı. Elif burada. Ay. Hava şu an çok güzel. Ilıdı bayağı. O yüzden mutluyum. Katedralin önündeyiz. Biraz alışveriş yaptık. Böyle iki üç parça bir şey aldık. Beğendiğimiz birkaç parça şeyleri. Magnet almıştım Christmas Market'ten ve o kadar pahalıymış ki orada. <laughs> Sonra çok daha ucuza bulduk. Oradan da aldım. <laughs> Sıcak çikolata içmeye gideceğiz muhtemelen bir yerlere. Buradan da gözümü açamıyorum. Ondan sonra akşama doğru ne yaparız bilmiyorum. Yemek yemeye bir yerlere geçebiliriz. Şimdi geziyoruz yani yürüye yürüye. Paris sokaklarında geziyoruz. Bakın Pantheon'a geldik. Tabii ondan önce aslında biz Cafe de Flore'a gittik sıcak çikolata içmeye. Bölgede bayağı bir yürüyüş yaptık. O sırada güneş açtı. Sanırım ben güneş varken video çekmiştim. Gerçekten sokaklar çok güzeldi. İnsanlar inanılmaz tatlı, çok güzel giyiniyorlar. Fransa aslında modanın başkenti ama hiç güzel giyinen birilerini göremedik falan diyorduk.
Şık giyinecek insanların bulunabileceği yerlere de gittik aslında ama hiç görmemiştik. Ta ki Cafe de Flore'un oraya gidene kadar. Ben biraz şeye benzettim. İstanbul'un caddesi veya Nişantaşı'sı diyebiliriz. Biraz benziyordu yani, andırıyordu. Vlog çekemedim ama sizin için telefondan çektiğim görüntüleri ekrana koyuyorum. Sıcak çikolatayı içerken burada krema getiriyorlar yanında isterseniz. Onu ekliyorsunuz. Gayet lezzetliydi ama bizim sıcak çikolatalarımız biraz ılıktı. Çok sıcak bir çikolata <laughs> değildi ama gayet lezzetliydi. Şu anda Pantheon'a geldik. Önü kapalı. Normalde içine girilebiliyormuş. Saat şu an altı galiba. Burada bu arada hava erkenden kararıyor ve hava çok geç aydınlanıyor. sekiz buçukta ancak aydınlanıyor. beş buçuk altıya doğru da kararmış oluyor. Güneş çok az görüyorsun. Zaten doğru düzgün güneş yok. Yine de sokaklar, binalar o kadar güzel ki ben gerçekten Paris'e aşık oldum. Elif de şansıyla görüşüyor. <laughs> Erkek arkadaşıyla. Sonra da Şanzelize'ye gitmeyi düşünüyoruz. Mağaza gezeriz, alışveriş yaparız diye düşündük. Aslında biz bugün çok alışveriş yaptık. Gördüğümüz çoğu mağazaya girdik. Beğendiğim birkaç parça bir şeyi de aldım. Yine birazcık gezeriz diye düşünüyorum. Sonra da yemek yiyip bugün erken geçeceğiz eve. Duşumuzu alıp uyuruz. Yarın daha erken kalkıp güne erken başlamak istiyoruz. Bugün çünkü ona doğru şehir merkezine inebildik. Kalan yerleri daha rahat gezmiş oluruz. Çünkü yarın son tam günümüz. Sonra da dönüyorum zaten ertesi güne. Bakın burası böyle. Kocaman bir panteon var. İtalya'dakine benzettim. Panteonun ne demek olduğunu bilmiyorum. Araştıracağım. Yani şu an internetim yok, bakamıyorum. Genel olarak mantığı aynı olan bir şey bence. Çünkü sütunlardan oluşmuş bir yapı var burada. Gerçekten çok görkemli, çok güzel görünüyor. Ağaçlarla süslemişler. Yılbaşı olduğu için gerçekten çok güzel, ışıl ışıl her yer. Şanzelize'deyiz. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Gereken yapıldı. Gittim kendime samba aldım. <laughs> Sephora geziyoruz. Şanzelize'deki Şanzelize galiba. Biz Şanzelize deyip duruyoruz. İnanılmaz güzel, kocaman. Bayıldım. Her şey var. Aha bak Libre. Hemen dene.
Gözükmüyor.
Birazcık gözüküyorum. Şu parfümden almak istiyorum ama almışken de, yani Paris'ten almışken de uygun fiyata getirmek <laughs> istiyorum ama nasıl getireceğim hiçbir fikrim yok. Şu da işte kızım bana denettiği şeyli olan, baharatlı olan.
Aa, bu farklı zaten.
Hı hı. Ecem kullanıyor bunu. Ecemciğim parfümünden alacağım. Aleyna'yı bile influence ettim. Bir günde Libre aldı. Bunu çok sevdik. Splendid Bronzy. Bronze ya da bilmiyorum. Kokusu tanıdık geldi bana. Çiçeksi ama güzel yani, evet.
Güzel ama.
Ben bunu çok sevdim ya. Mis gibi.
Ay bayağı güzel gerçekten.
Gerçekten güzelmiş. Boyutu kaç?
İsminden böyle belli şöyle bir.
Nude Baguette.
Yüz, yüz.
Böyle temiz, fresh, clean girl kokuyor. Değil mi?
Çok güzel.
Bunu da buraya sıkalım. Bütün kokular karışsın. Şanzelize'deki Louis Vuitton binasına bakın.
İnanılmaz çanta şeklinde. Şurada ana binası var galiba arkada. Wow. Kocaman. Şu aradan Eyfel Kulesi'nin ucu görünüyor. Şimdi şunu hayal edin. Önümüzdeki bu çektiğim apartmanın en üst katında oturanlar her gün bu manzarayı izliyorlar. <laughs> Hayatta gerçekten şanslı olmak lazım. Biz toplu taşımayı nasıl kullanıyoruz? Bu beş günlük sınırsız bir bilet. Paris belli zonlardan, yani bölgelerden oluşuyor. Ama onlar zon diyorlar. Eğer buraya gelirseniz zon deyin, çünkü region deyince anlamıyorlar. Hangi region'da kalacaksanız ona göre bir bilet almanız gerekiyor. Mesela bir ile üç arası aldık biz. Çünkü bizim kaldığımız yer üçüncü bölgede. Ama şehir merkezinde bir yerde kalacaksanız zaten buna ihtiyacınız yok. bir iki alabilirsiniz. Genelde çünkü bir iki arasında oluyor gezilecek yerler. Bu beş günlük bir üç arası olduğu için kırk üç euroydu sanırım. Biz başta pahalı gelmesine rağmen sonradan fark ettik ki gerçekten çok kolaylaştırıyor işimizi ve ayrıca da uygun fiyatlı. O yüzden almayı düşünüyorsanız ve uzun süreli gelecekseniz bence bu tarz bir şey alabilirsiniz. Bu arada burada ulaşım ağı inanılmaz karışık.
Être présent en station ou à bord des trains. Fermez bien vos sacs et soyez vigilants en utilisant votre smartphone.
Beware of pickpockets.
Canım.
Achtung vor Taschen.
Bak ne dedi? Beware of pickpockets dedi. Her dilde söylüyor.
Cuidado con los carteristas.
Dikkatli olun diyor. Paris'te ulaşım ağı inanılmaz karışık. Başta biz hiçbir şey anlamamıştık ama sonra kullandıkça çözdük bayağı.
Çok kolaymış aslında.
Bilginiz olsun. Az, aynen aslında çok kolay. Çok fazla ağ var. Mesela R E R'ler var. Onlar da metro gibi, yani yer altında giden tren. Ama adı R E R. Tramvaylar var. Onlar da genelde yer altında gidiyor. Metrolar var. Bir de başka trenler var. Bizim banliyöler gibi, yani yukarıdan gidenler. Çok seçenek var.
N'achetez jamais votre billet auprès de
Bakın mesela karşıda bir metro var sanırım. Onlar metroydu Elif. altı iki falan yazıyordu. Ve iki katlı falan.
Aynen, biz bu tarafa gidiyoruz.
Çok değişik. Günaydın. Bonjour. <laughs> Bonjour.
Gizem öğrendi Fransızcayı. Herkes de Fransızca konuşuyor.
Söktüm. Trenimizi bekliyoruz. Bakın çiçeklerime. Çiçek aldık bana. Eyfel'in oraya gidiyoruz. Her gün biraz daha erken çıkalım diyoruz ama her gün biraz daha geç çıkıyoruz. Ben fotoğraf çekineyim, video çekeyim diye binmedik bir önceki trene. Neyse şimdi gelen trene bineceğiz. Eyfel'e gideceğiz. Oradan Montmartre'a gideceğiz. Bugün oraları gezeceğiz. Böyle güzel bir tepe. Orada dedik ki oturalım bir kafede kahve içelim, böyle uzun uzun rahat rahat takılalım. Ondan sonra başka ekstra yapmamız gereken bir şey yok. Aslında o yüzden bugün rahatız. Ve ben bugün sabah sonunda post <laughs> paylaştım. O yüzden mutluyum.
Benim küçük bir akraba ziyaretimi yapacağız <laughs> sadece.
Evet, minik bir akraba ziyaretimiz var. Onu yapacağız. Ama ben özellikle gitmeyi çok istiyorum. Merak ediyorum. Fransa'da yaşamış insanlar.
Merkezi bir yerde oturuyorlar. Ben de merak ediyorum nasıl.
Evlerini falan da merak ediyorum. Sürpriz bir şey çıkmasın. Nasıl bir böyle çatı katında böyle süpermiş, güzel.
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Şoka giriyor.
Tam, tam tersi çıkıyormuş.
O da olabilir. <laughs> Ama merkezi ise ne kadar kötü olabilir ki? Yine güzeldir yani. Binası güzeldir en kötü. Bu kadar. Hoşça kalın şimdilik.
Bonjour again. <laughs> Yarı İngilizce, yarı Fransızca dediğimiz Montmartre'a geldik. Biz ondan önce Eyfel'e gittik, fotoğraf çekindik. Elif bana mum üfletti. <laughs> O kısmı çekmedik ama Instagram'da görsellerine ulaşabilirsiniz isterseniz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bir yere oturup kahve içeceğiz. Saç şapkam bozulmuş. İnanılmaz tatlı hediyelik eşyalar var. Ama bir tık pahalı yani Türk lirasına vurunca. Tabii vurmamak <laughs> lazım. Yoksa işin içinden çıkılmıyor maalesef. <laughs> Krep aldık. Şimdi malzemelerimi yerleştiriyorum.
Çok güzel kokuyor.
<laughs> Evet, bayağı güzel kokuyor. Nutellalı, muzlu aldık. Şurada bazilika var. Oraya doğru çıkacağız. Bakın Montmartre'daki en güzel sokaklar, hatta en meşhur sokaklardan bir tanesindeyiz. Burada Emily in Paris'in bir bölümü çekilmişti sanırım. Le Maison bir şey diye bir kafe var ve bayağı güzel görünüyor. Onun önünde fotoğraf çekindik. Oradan aşağı doğru iniyoruz. Sıcak şarap içtik, oturduk kafelerden bir tanesinde. Bu sabah ne güzel şeyler söylemiştim size. Instagram'da mı tam emin olamıyorum ama insanlar çok kibar, çok tatlı, çok anlayışlı falan filan diye ama bu Montmartre'daki insanlar inanılmaz kabaydı açıkçası ve bu durum <laughs> birazcık bizi üzdü. Oturduğumuz yerde hele servis yapan adam biraz kabaydı. Bakın yol buradan daha da güzel gözüküyor, size şöyle göstereyim. Bence eğer vaktiniz varsa buraya da çıkabilirsiniz çünkü gerçekten çok tatlı bir yer. Ayrıca bence Paris'ten biraz daha farklı bir havası var. Evet, bir Fransız yerindesiniz, Fransız şehrindesiniz ama sanki farklı bir ilçeye geçmiş gibisiniz. Ben çok sevdim. Güzel oldu bu şekilde de. Özleyecek misin bu manzarayı? <laughs>
Çok soğuk.
Manzarayı özleyecek misin dedim. Soğuğu değil ya. Son kez bir Eyfel'in önüne gelelim dedik. Ben bu meydana daha önce gelmemiştim ama zaten çalışma varmış. Bu merdivenlerde çok çekim yapıyorlar, işbirlikleri falan.
Yapıyorlardır. Çok güzel açık önü.
Bu Eyfel'in önündeki meydandayız. Aa, bu açıdan çok güzel çıkıyor. Bak gel. Arkamızda da Eyfel. Bugün son tam günümüzdü. Artık akşam oldu ve metro altı hattına bineceğiz. O hattan Eyfel'i çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ve çok güzel görünüyor.
Çok güzel duruyor.
Bugün birazcık rahatsız olduk Fransa'dan. <laughs> Evet, sabah övdük ya.
Herkes herkes o kadar kötü davrandı ki resmen girdiğimiz her kafeden kovulduk gibi çıktık yani. Çok rahatsızdım.
Evet.
Her girdiğim yerden aşırı rahatsızdım.
<laughs> Hatta şey dedi, acaba bizde mi bir problem var bugün? Çünkü bakın başkalarına kibar falan diyorum. Yani.
Yabancıları belki de çok sevmiyor olabilirler. Fransızlardı sanki geri kalan herkes. <laughs>
Neyse, bugün sıcak şarap denedik. Bence güzel değil, çok beğenmedi ama kahve içtik. Makaron aldım. Ecoş'a götürüyorum. Neyi denedik yeni? Krep falan yedik ama onu gösterdim hatırlamıyorum.
Krep.
Böyle bayağı dolu dolu çikolatalı. O da fena değildi. üç dört euro arası değişiyor. Montmartre dedikleri yerde çok var krepçiler. Ee, çok güzel anahtarlıklar ve magnetler.
Bence güzeldi. Magnet.
Güzelleri pahalı biraz. <laughs> Öyle. Şimdi şey yapacağız. İstersen alabilirim onu. Metro altı hattına bineceğiz. Akraba ziyaretimiz var. Ondan sonra da eve gideceğiz. Peynir fondü yiyeceğiz. Peynir fondü ne denir?
Evet, öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Bir şey, ben dün dedikleri şeyi anlamadım.
Ben demek istediklerini anladım.
Adı ne? Ben de anladım da adını <laughs> anlamadım.
Adını anlamadım. <laughs> Hoşça kal Eyfel. Yarın gelir miyim buraya bilmiyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Yine geleceğim sana.
Son Fransızca kelimelerimizi duyuyoruz. Artık dönüş yoluna geçti. Sabah Elif'le kalktık. Bugün böyle daha rahat hazırlandık. Gezmek istediğimiz çoğu yeri gezdik. Bugün öyle ekstra bir plan yapmamıştık. Ben biraz daha gezerim diyordum ama valizle birazcık zor oldu havada soğuk olduğu için. Birlikte bir kahve içtik. İkimizin de ortak olduğu bir yerde. Ben oradan Louvre Müzesi'ne doğru yürüdüm. Cédric Grolet'in kafesini gördüm. Biraz Louvre'un önünde takıldım. Ekler aldım ama çok beğenmedim ekleri. Havaalanına doğru geçeceğim. Metroyu bekliyorum. Oradan da tramvaya bineceğim. Yolum da uzun, bir saatten biraz daha fazla. Erken çıktım. Hem orada da gezmek istiyorum birazcık. Duty free'de falan filan. Dönüyoruz. Umarım güzel olmuştur vlog. Hava çok soğuk olduğu için elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Belki çok merak ettiğiniz ve benim videoda yanıtlamadığım şeyler olursa sonraki vloglarda yine konuşuruz. Aşağıya yazın. Biz dün Eyfel'in önünde çok güzel fotoğraflar çekindik. Çok güzel sokaklar var. Mutlaka oralara gidin, orada fotoğraf çekinin. Bol bol kruvasan yedik. Dönünce biraz diyete gireceğim ve biraz spor yapma moduna tekrar dönüş. Haberiniz yok tabii, ben bir aydır falan güzel düzenli spor yapıyorum. Ve dönünce ona devam. Eski düzenimize döneceğiz. Çok özleyeceğim burayı. Çok sevdim. Gerçekten çok romantik bir şehir. Roma da bana çok romantik gelmişti ama orada yalnız olduğum için ekstra romantik hissetmiştim tabii ki. Ama Paris'in verdiği his bence çok daha farklı. Zaten havaalanında tekrar bir konuşuruz. Şimdi bir utandım. Etrafımda çok insan var. Böyle bir yer. Şimdi çok insanları çekmeyeyim. Burası tam Louvre'un önündeki durak. Metro yedi. Çok merkezi. Dostlarım iyi geceler. Videonun sonunu havaalanında kapatırız demiştim ama biraz benim için koştur koştur geçti havaalanı. Aslında geç gitmedim ama birazcık sıra vardı pasaport sırasında falan. Ancak girdim, duty free falan bile çok gezemedim. Telefonumun şarjı çok azdı, hemen şarja taktım falan. O yüzden de videoyu kapatamamışız. Şu anda Paris tatilimin üstünden on gün falan geçti ve gerçekten çok güzel, çok keyifli bir seyahatti benim için. Umarım daha da güzellerinde yine birlikte oluruz. Zaten şu an aklımda olan, planlamak istediğim birkaç seyahatim daha var. Hatta bir tanesi için minik adımlar attım bile. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Burada paylaştığım vlogdan ziyade Instagram'da da çok güzel içerikler paylaştım. O yüzden orayı da kontrol etmeyi ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Lafı daha fazla uzatmayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.